Gelelim o toplantıya. Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan arasındaki o toplantı. Size ne demiştim ben? Yani en kısa sürede Erdoğan Nahçıvan'dan gelsin, en kısa sürede toplanacaklar. Çünkü Devlet Bahçeli Süleyman Soylu'nun arkasında duruyor. Neden Süleyman Soylu'nun arkasında duruyor? Çünkü bence AK Parti içerisinde MHP politikalarını uygulatabilecek bir insan Süleyman Soylu. Çünkü adliyede ve emniyette yapılanmanın MHP lehine olmasını sağlayabilecek isimdi Süleyman Soylu. Ve zaten arkasında durmasının sebebi de buydu. Siz 2014 yılında çapsız diyeceksiniz Süleyman Bey'e MHP tweet'in attığı tweette ve aradan geçen 9 yıl sonra onun arkasında duracaksınız. Bu nasıl bir savrulmadır ya Milliyetçi Hareket Partisi'nde? Yani hem hakaret edeceksiniz Süleyman Bey'e hem de ondan sonra arkasında duracaksınız. Yani ya öngörüsüz bir politika ve bugün arkasında duruyorsanız neden? O gün neden hakaret ediyordunuz peki? Ona da neden? Bu soruları sorduğunuzda bunun cevabını siyasette alamazsınız. Şöyle derlerse o gün onu demek gerekiyordu. Bugün bunu demek zorundayız diye. Ama üç aşağı beş yukarı evet dün dündür, bugün bugündür diye. Ama ben size işte cevabını söyleyeyim. MHP yapmak istediği özellikle emniyette ve adalette yapılanmaları Süleyman Soylu'nun üzerinden yaptırıyordu. O yüzden zaten şu anda da Devlet Bahçeli, Erdoğan bunun farkında değil mi? Erdoğan kurt siyasetçi, farkında olmaz olur mu? Ekibi en azından Erdoğan olmasa ekibi farkında ve işte şimdi de diyet borcunu Devlet Bahçeli diyor ve yedirmeme kararında. Bana gelen bilgi bu konuşmada tabii Süleyman Soylu'nun konuşuldu. Yani öyle işte Nahçıvan'da ne yaptınız, Amerika'da ne yaptınız, iyi misiniz, hoş musunuz filan gibilerinden bir konuşma değil. Zaten bir 45 dakika sürmüş. İşte bir merhaba diyorsun, hoş beş, nasılsınız, iyi misiniz, İyiyiz. Zaten bir 10 dakika öyle geçer. Yani başka ne konuşacağım bunda? Konuşacağım konu Süleyman Soylu. Burada Süleyman Soylu'yu MHP'nin ilk düşüncesi Ankara Büyükşehir adayı olarak göstermek olduğunu ben düşünüyorum. Toplantıda böyle bir şey de dile getirilmiş olabilir. MHP'nin isteğinin bu yönde olacağını tahmin ediyorum. Ama Turgut Altınok ismi anketlerde önde çıkıyor diye AKP'de böyle bir şey var veya o cenahta böyle bir inanış var. Ve önümüzdeki günlerde ortadaki Süleyman Soylu'nun bu iki ismin arasının açılmasına neden olabilir. Çünkü Devlet Bahçeli özellikle anladığım kadarıyla Süleyman Soylu'nun yedirilmemesi yönünde veya ne bileyim üstünün tamamen çizilmemesi yönünde görüş beyan etti. Yani biz tamamen arkasındayız dedi. Bu Süleyman Soylu'ya hiçbir şey yapamazsınız. Erdoğan bence Süleyman Soylu'ya randevu vermiyor.
Ve belki de şunu da söyleyebilirim, bir telkinde bulunmuş olabilir Devlet Bahçeli. Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu ile en azından bir konuşun. Bir de onu dinleyin. Bu insan kendini anlatamıyor. Bak kamuoyu önünde de konuşmuyor. Bu insanın işte 7 yıllık bir emeği var. Terörle mücadelesi şöyleydi böyleydi diye bir telkinde de bulunmuş olabilir, yumuşatabilir. Çünkü benim düşünceme göre Erdoğan Süleyman Soylu'nun ben olsam görüşme talep ederim ki onu da yapmıştır diye tahmin ediyorum. Tüm bu ortaya çıkanlardan sonra Süleyman Bey'den gitmiştir diye tahmin ediyorum. Erdoğan'ın bu konuda katı hayır dediğini düşünüyorum. Yumuşatabilecek tek kişinin de Devlet Bahçeli olduğunu ben düşünüyorum. Bugün yarın Süleyman Soylu ile Erdoğan da bir araya gelir. Bilin ki eğer Süleyman Soylu ile Erdoğan bir araya geldiyse bu Devlet Bahçeli'nin zaferi demektir. Yani Devlet Bahçeli'nin istemiyle bu oluyor demektir. Eğer gelmiyorsa Erdoğan tamamen Süleyman Soylu'nun üstünü çizmiş demektir. Süleyman Soylu o andan sonra bir yol haritasına girebilir. Ve o yol haritasında ne olacağını, o yol haritasının ne olabileceğini de tahmin ediyorsunuz. Düşünebilirsiniz ya sen bu bilgileri birilerinden mi aldın? Yoksa gerçekten bir senaryo mu kuruyorsun? Yok. Bir senaryo kuruyorum ben. Öyle düşünün. Bir senaryo kurduğumu düşünün sadece ama günleri dikkatle takip edin diyeyim. Turgut da o konulara ben girmiyorum. Bozacının şahidi şıracı olurmuş. MHP'ye geçer demiş. MHP'ye geçerse ben yani veliahtı bile olabilir. Ha. Ülkücü camiadan belki ülkü ocaklarından gelmiyor olabilir. Geçenlerde öyle bir sözümü de almışlar etmişler ya. Belki sadece bir tahmin, bir öngörü olur mu olmaz mı bilmiyorum tabii ki ama tabii ya Ahmetciğim sen şey olmaz mısın, bozulmaz mısın ya? Yani sen Devlet Bahçeli olarak ortada hiçbir şey yok. Süleyman Soylu'ya partisinden bir tepki gelmemiş. Yani en azından gün yüzüne çıkan bir tepki yok. Yani gün yüzüne çıkmadan çok rahatsız olanlar var. Erdoğan da rahatsız ama hiçbir şey siz demiyorsunuz. Hiçbir şey ortada yokken Devlet Bahçeli çıkıyor. Ben arkasındayım diyor. Erdoğan rahatsız olmaz mı? Ben olsam ben rahatsız olurum bundan. Değil mi Ahmet? Seviyesiz ve liyakatsiz demek. Tabii. Belki. Şimdi bir de tabii bu da şöyle bir şey. Bu da güzel bir düşünce bence. Bu da konuşulanlardan biri diyor Ahmet. Devlet Bahçeli ile Erdoğan'ın buluşması Ali Yerlikaya yeni İçişleri Bakanı ve gördüğümüz kadarıyla yani işini iyi yapıyor. Başarılı da yani gerçekten yani başarısız görmüyorum. Yani öyle çıkıp milletle dalga geçmiyor, ötekileştirmiyor. Sadece İçişleri Bakanı'nın görevi nedir? Güvenliği sağlamaktır. Onu yapmaya çalışıyor. Polemiğe girmiyor, siyasi bir aktör gibi davranmıyor. Devlet Bahçeli Ali Yerlikaya'nın çetelere karşı mücadelesinde belki frene basması yönünde veya ne bileyim bu mücadelesi yönünde frene basması yönünde telkinde bulunmuş olabilir. Tabii Erdoğan ne diyecek Ne yapacak onu da bilmiyoruz. Bunların hepsini yaşayıp göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim ben size. Cumhur İttifakı'nda her şey göründüğü gibi değil. Onu bir kez daha her şey göründüğü gibi süt liman değil. Onun bir kez daha altını çizeyim. Yani orada da sorunlar var ama bu sorunları aşabilecek olgunlukta ve aşabilecek samimiyette iki lider de var orada. Bahçeli ve Erdoğan'dan bahsediyorum. Diğer tarafta zaten daha profesyonel, evet daha profesyoneller. Siyasetten daha profesyoneller diyebiliriz. Doğru kelime bu. Halkın önünde en azından tartışmıyorlar. Kapalı kapılar ardında. Bir de çünkü ikisi de mutlu. İkisi de şu anda birbirine muhtaç olduğunu biliyor. İkisi de kazançlarından, elde ettiklerinden sevinçli. Yani bozmamak için ellerinden gelen tüm gayreti. Yani çok mu seviyorlar birbirlerini? Hayır. O hiçbir zaman öyle bakmayın ona. Birbirine zürriyetsiz dedi bunlar ya. Biri çıktı zürriyetsiz dedi. Diğeri ip attı böyle. Al dedi, as filan dedi. Yani <laughs> öyle bir ikiliden geliyor. Öyle bir urgan urgan attı. Evet. Samsun'da mıydı? Ne? Yani bunların sevgisi filan yok. Siyaseten birbirlerine muhtaçlar. O kadar idare ediyorlar. Ötekilerde hiçbir şey kalmadı <laughs> zaten yani muhalif tarafta. Şimdi gelelim. Burada bir de şu soruyu, şu cümleyi kurayım ben size. Dediğim gibi ileride yani bu süreç Cumhur İttifakı'nı da mercek altına alacağız. Ama bakın bakalım Erdoğan'la Soylu bir araya gelecek mi? Önümüzdeki 3-5 gün içerisinde en kısa zamanda. En kısa zamanda. Veya Soylu güzellemesi yapılır mı? Bence yapılmaz artık da. Ama bir araya gelir mi gelmez mi göreceğiz. Belli olmaz diyor Ahmet de. Evet, belli de olmaz, göreceğiz ne olduğunu. Ne kadar ikna ettiği, ne kadar ikna kabiliyetinin ne kadar kuvvetli olduğuyla alakalı Bahçeli'nin. Şimdi burada Türkeş ailesi de tepki gösterdi Bahçeli'ye. Şeyin dedi, rahmetli Türkeş'in dedi kemiklerini sızlatıyorsunuz dedi. Özellikle aile fertleri. Gelelim Ali Yerlikaya ve bugünün manşetine. Bugünün manşeti, bakın saatlerimiz 12'yi 6 geçiyor. Hiç ilgilenmiyoruz Fatih Bey. Siyaset dışındaki haberlere bakalım demiş. Ne demiş? Hiç ilgilenmiyoruz. Siyaset dışındaki haberlere bakalım. Bozkurt yarın bir gün ailendeki demiş. Çeteleri bitirme. Bazen cümleleri kendi aralarında yazıştıkları için herhalde izleyenler anlayamıyorum. Evet, tam da o denk geliyor o zaman. Ne demek istediklerini de anlayamıyorum. Şimdi gelelim, çeteleri bitirmek ülkede mümkün mü? Böyle de bir soru sorduk. Bu soru hem YouTube'da var hem Twitter'da var. Ve son günlerin bence üzerinde durulması gereken önemli konularından biri sığınmacılarla birlikte çeteler meselesi. Şimdi çeteler meselesi, önce çetelere girmeden sığınmacılarla ilgili şu bilgiyi de vereyim. Ali Yerlikaya bence Eylül ayında, Haziran ayında başa gelmişti. Başarısız değil ve elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani bu bozuk, bu neredeyse sistemin çürümüş olduğu ülkede elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Yani ortaya çıkan manzara o. Haziran'dan Eylül'e kadar Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ayda 97.363 sığınmacı göçmen yakalanmış.
Ve bunlardan 42.785'i deport edilmiş. 105.488'i de yapılan kontrollerde işte pasaportsuz, ne bileyim vizesiz, ikamet izni olmayan ve kişilermiş, uçağa bindirilip gönderilmiş. Bu bir mücadelenin olduğu, yani düzensiz göçle ilgili bir mücadelenin olduğunu gösteriyor. Bu çok önemli bir şey. Bunu sığınmacı sorununu da mülteci sorunu olarak görmemek gerekiyor. Yani mülteci ve sığınmacı kelimelerinin, sözcüklerinin tanımlarını da iyi bilmek gerekiyor. Ve bu açıklamayı da dün gördüm ben. Avrupa Birliği bu göçmenlerin Türkiye'de tutulması konusunda Türkiye'ye övgüler yağdırıyor. İşbirliği içerisinde olmalıyız diyor. Gerek altyapı çalışmalarında destek vereceğiz diyor ve orada cümle arasında şu var. AB'den herhalde bu geçen senenin veya şu ana kadarki aldığımız paramı bilemiyorum. 781 milyon euro vermiş AB bize şu anda göçmenleri bu ülkede tutalım diye. Bu dünün haberinde var. Belgeli bir şey. 781 milyon euro yardım anlaşması yapılmış, Türkiye'ye verilmiş bu kapsamda. Türkiye 3 milyon 600 bin göçmenle de dünya üzerinde en fazla mülteciye ev sahipliği yapan ülke durumunda. Şimdi bir de esas manşetimiz çeteler. Mafya nasıl bir ülkeyiz diye bir soru soracağım ben size. Yani eskiden hani Teksas vari derdik, Meksika vari derdik. Şimdi Türkiye vari diyebiliyor muyuz? Mesela Ankara'da çeşitli mafya örgütleri var. Suç örgütlerinden bahsediyoruz. Hem yerli var hem de son yıllarda artık yabancıları da durmaya başladı. Yabancı işte Sırp, Arnavut vesaire, İsveç çıktı bir ara, Hollanda, bunları da duymaya başladık. Nasıl bu hale geldik? Yani bundan önceki İçişleri Bakanı bunlarla mücadele etmek zorundaydı. Uyuşturucu baronlarıyla, terörle, ne bileyim kentlerdeki çetelerle, organize suçlarla ya da suç örgütleriyle ya da mafyayla ya da adına çete dediğiniz şeylerle 7 yıl boyunca görevde kaldı ve ondan önce işte bu bakandan önceki bakan yani Soylu'nun farklı farklı işte ne bileyim ismi şaibelerle anılan insanlarla çekilmiş fotoğrafları da çıkartıyordu. O fotoğrafları da ne var bunda bakış açısıyla yaklaşıyordu. Ve geldiğimiz nokta işte o fotoğraflardan bugüne oldu. Ve bugün geldiğimizde ülkede bizler belki yaşarken farkında değiliz. Bizler düzgün yaşayan insanlarız. Mafyayla mufyayla işimiz olmaz bizim veya çetelerle. Ama öyle bir büyük bir alemden bahsediyoruz ki aslında sokağa çıktığımızda ya da ticaretle uğraşıldığında ya da adliye koridorlarında bunun daha da fazla olduğunu anlayabiliyorsunuz. İşte çetelerle mücadele edilebilir mi diye bir soru sordum size ve en son bu Kaplan soruşturması bunun belki de köşe taşı ve Kaplan soruşturması Ali Yerlikaya belki çetelerin bitirilmesi, tabii ki tamamen sıfırlayamazsınız ama en azından onları sindirebilirsiniz, elebaşlarını yakalayabilirsiniz, etkisiz hale getirebilirsiniz. Bir temiz eller operasyonu, bir temiz toplum operasyonuna acaba milat teşkil edebilir mi Kaplan soruşturması veya mihenk taşı olabilir mi diye o soruyu sorayım. Çünkü o Kaplan soruşturması ile birlikte emniyette ne kadar takip ettiniz bilmiyorum ve yargı mekanizması içerisinde oluşumlardan bahsediliyordu. Mesela Yüksel Kocaman'ın ismi geçti ve o da kendini bir şekilde savundu. Hatta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Ankara Cumhuriyet Başsavcısı'nın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Ankara Emniyet Müdürü'nü makamına çağırdı. O dosyayla ilgili bilgi aldı ve belki önümüzdeki günlerde bazı Yargıtay üyeleri, yani hakimlerden bahsediyorum, yüksek yargıdan bahsediyorum. Aha bak bir belge çıktı Sözcü'de. Heh, akşam bunu ben kullanacağım. CHP'de kurultay öncesi delege dağılımı. Değişimciler, ne renk diyelim ona? Koyu kırmızı, turuncu, ortada genel merkezciler sarı. Vallahi kafa kafaya. Harbiden kafa kafaya. Çok enteresan. Peki, enteresan bir belge bu. Şimdi gördüm. Yani bende de var da bu belge. Önemli değil. En azından buradan çıkmış önce. Peki, o kulis bilgisi de herhalde buna dayanıyordu demek yani. Peki. Tabii tabii. Şimdi tabii onlar olayın diğer boyutu Ahmet. Burada Yargıtay Başkanı'nın Emniyet Müdürü'nü çağırması sadece Yüksel Kocaman değil, Yargıtay'da veya başka alanlarda bir hareketliliğin veya ismi karışanların olup olmadığı ki olduğu söyleniyor. Ama şu ana kadar bunun üstüne ne kadar gidilecek bilinmiyoruz. Mesela Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ile bir araya gelmesi, Yargıtay Başsavcısı şu anda ne yapıyor, ne bileyim Emniyet Müdürü ne yapıyor, nasıl bir adım atıyor, bunu bilmek mümkün değil. Ama o kadar çok sorular var ki bu Kaplan olayıyla ilgili. Bu adam nasıl korundu, bu adam nasıl palazlandı, bu adam kendini nasıl soruşturmalardan kurtardı, adliye mekanizmasındaki ayağı ne, emniyet mekanizmasındaki ayağı ne, ortada dolaşan işte paralardan bahsediliyor, işte dini yapılara yatırdığı paralardan, bu paralar nasıl kazanıldı, ne kadar illegal, MASAK ne yapıyor, neyi inceliyor, bunları duyabilecek miyiz? Önemli olan bu. İşte eğer Ali Yerlikaya ve ekibi bunların üzerine gidebilirse, bu soruların cevaplarını verirsek diğer örgütlerin de diğer çetelerin de üzerine gidilir diye düşünüyorum ben. Şimdi bakın o kadar bir çürümüşlükten bahsediyoruz ki mekanizmalarda, adalet mekanizması. Şimdi Gökçer Tahincioğlu'nun bugün yazısı var T24'te ve ben Gökçer'in yazısını okuduktan sonra o soruyu sordum kendi kendime. Ve dedim çetelerle acaba çeteleri bitirmek mümkün mü? Şimdi bu soruyu size soruyorum. Anlattıklarımdan sonra bu soruyu tekrar soracağım. Cevabını şu anda vermiyorum size. Gökçer Tahincioğlu'nun T24'teki yazısını lütfen Okuyunuz. Adliyelerdeki yapılanmayı anlatıyor. Kimi adliyelerdeki avukatların anlattıklarıyla bunu desteklemiş. Avukatların iddiası ve adliye koridorlarında konuşulanları anlatıyor. Mesela adliyeye iş çözmek için ile geliniyormuş. Avukatlar bunu anlatıyormuş. Gökçer'e anlatmışlar herhalde, onların iddiası. Eğer makamlardan istediği sonucu alamayanlar bunun mücadelesini veriyormuş. İstediği sonucu alamayan avukatlar bunun mücadelesini veriyorlarmış elindeki çantalarla. Ve yine o iddialar arasında kimi adliyelerde oluşmuş çıkar grupları varmış. İçlerinde kimler vardır bunun? Yani çıkar grupları herhalde A'sından Z'sine kadar bir zincirden, saadet zincirinden bahsediyor burada Gökçer Tahincioğlu. Kimi adliyelerde oluşmuş çıkar grupları bu bütünlüğü kontrol ediyor diyor. Yani rüşvet mekanizmasından, rüşvetin olduğu yerde ne vardır? Serbest kalma vardır. Rüşvetin olduğu yerde her türlü kararın alınması vardır. İşte bunlardan bahsediyor. Mesela şöyle sistem işliyormuş iddiaya göre, avukatların anlattıkları usulsüzlüklere bakar mısınız ya? Birisi hedef olarak belirleniyormuş. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Onun bir açık noktası bulunuyormuş. Zaaf noktası bulunuyormuş yaptığı işlerde ve ondan sonra doğal hedef haline geliyormuş ve onlar için kapsamlı bir dosya hazırlanıyormuş. Kapsamlı dosyadan sonra operasyon başlatılıyormuş. İddia bu yönde olabilir mi ya? Kokuşmuşluğun, çürümüşlüğün eğer doğruysa bunlar, ki doğru olduğunu tahmin ediyorum. Pardon, doğru olduğunu tahmin ediyorum. Ve bunlar bu kişinin üstüne yükleniyorlarmış. Daha sonra tutuklu olan bu kişinin ilk görüşmesine avukatı giderken tutuklu kişiye söylemesi için avukatın kulağına rakam fısıldanıyormuş. Şu kadar olursa biz onu bırakırız diye. Bunu kişi kabul ederse ilk duruşmada tahliye ediliyormuş. Kişi bunu kabul etmezse o zaman tahliye olana kadar kimi yerlerde, ben tabii doğru ve düzgün çalışan adliye personeli veya hukukçuları ayrı tutuyorum bundan. Ama kokuşmuşluğun içerisinde olan çok sayıda insan var ki Kaplan operasyonu da bunu gösteriyor. Parayı kabul etmezse kişi, kendinden eminse, ya ne parası arkadaş ben yargılanırım çıkarım diye düşünüyorsa onu bir süre içeride tutuyorlarmış. Ondan sonra o fiyatı yükselterek işte şu kadara tahliye olursun, bu kadara tahliye olursun ve en sonunda da onu bu şekilde tahliye ediyorlarmış. Kabul edersen parayı ödüyorsun. Kabul etmezsen burnu sürtülsün diye seni içeride tutuyorlar. Böyle bir mekanizma olabilir mi ya? Böyle bir, yani suç örgütü bu kadar kuvvetlenmiş, suç örgütleri, sadece Kaplan değil, suç örgütleri bu kadar kuvvetlenmiş olabilir mi ülkede ya? Adliye koridorlarını satın almış olabilir mi ya? Bugün lütfen Gökçer Tahincioğlu'nun yazısını okuyun. Avukatların iddialarını anlatıyor. Ben bunu okurken bugün Ya dedim ülke bitmiş. Yani çetelerle o yazıyı okuduktan sonra mücadele etmek mümkün değil. Ali Yerlikaya'ya Allah kolaylık versin, mümkün değil dedim bunu şey yapabilmesi, temizleyebilmesi. Gerçekten temizleyebilmesi bu şartlar altında mümkün değil. Ama olabilir mi? Siyasi iradeyi eğer Erdoğan gösterirse, evet arkadaşlar üstüne gidelim derse bu iş olur ve öyle de bir temizlenir ki aynen temiz eller operasyonu gibi operasyon yapmış oluruz. Şimdi burada bir bilgi de önemli. Yasa dışılıkta yasa siyasi irade isterse mafyayı bitirir, terörü bitirdikleri gibi, doğru söylüyorsun. Aynen öyle, istemesi gerekiyor. Ve bunda büyümesinde kimler sorumluysa, kimlere kadar da gidiyorsa bunu da sonuna kadar gitmeleri gerekiyor. Şimdi bir yasa dışılıkta bir araştırma var. Küresel Organize Suç Endeksi. Bu endekste Türkiye 2023 yılında Avrupa'da birinci. Organize suçlar. Yani daha basit söyleyeyim, mafya. Yani bizdeki ismiyle çetecilikte Avrupa'da bir numarayız. Yani her şey birbirini tamamlıyor aslında. Yani Gökçer Tahincioğlu'nun adliye yazısı, efendime söyleyeyim Tolga Şardan'ın emniyetten ve yargıdan edindikleri Kaplan operasyonuyla yazdıkları, ne bileyim Alican Uludağ'ın mahkeme duruşmalarından verdiği bilgiler ve Uluslararası Organize Suç Endeksi'nin 2023 araştırması, hepsini alt alta alt alta koyduğunuzda evet diyorsun ya, bu ülkede bunlar var, bu gerçek de var. İşte bu gerçeğin üstesinden gelebilmek önemli. Gelebiliyor muyuz? Gelebilir miyiz? Ya dünyada 14.'yüz. Dünyada 14.'yüz, Avrupa'da birinciyiz. Avrupa'da birinciyiz. Evet Ahmet. Avrupa'nın kıskanacağı konulardan herhalde değil mi? Kötülükte, organize işlerde, mafyada. Ya İtalya bizden sonra zaten karanlık ülke onlarda. Yani ne? Rusya ve Sırbistan. <laughs> Yani eskiden bir İtalya vardı. İtalya'yı bile solladık artık ya. <laughs> Ve böyle bir durumdayız. Anket sorumuz da bununla ilgili. Lütfen bu soruya da, anket sorusuna da cevap verin, beğenin ve bizi izlemeye devam edin.